Bize ne oluyor? Böyle bir girişgahla söze girmek istiyorum. Modası geçen, yaşlanan, azan, kuduran İslam'a saldırıyor. Dikkat ediyor musunuz? Bu son birkaç haftadır hep böyle İslam'a saldırı, Kur'an'a saldırı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a saldırı. Ne oluyor bize? Yani serçe kadar aklı olmayanlar çıkıp Hazreti Adem'e dil uzatabiliyor. Hazreti Havva annemize dil uzatabiliyor. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın düşmanları efendime söyleyelim İblis'ti. Peki bunlar kim? Hazreti Adem ve Havva annemize cahil diyecek kadar kendinde gücü, kuvveti bulan bu bozuk nesil kim aziz kardeşlerim? Ben de Allah için size soruyorum. Ve ben bakıyorum, hakikaten biz İslami cemaatler olarak haklı tepkimizi dahi ortaya koyamıyoruz. Ben demiyorum şunu yapalım bunu yapalım. Bir basın açıklamasını dahi 1200 tane sivil toplum örgütü var Şanlıurfa'da. Yan yana gelip bunlara karşı bir açıklama yapamıyoruz. Ama sanatçı kesimi bakın bugün hepsi bu Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemize saldıran şahsın yanında oldular. Hatta bazı siyasiler bile çıktılar, dediler ki sanatçılar sanatını yapmakta özgür olmalı. Ya İslam'a saldırmak, benim peygamberime saldırmak ne zamandan beri sanat oldu? Benim peygamberime cahil diyecek kadar edepsizleşmek ne zamandan beri sanat oldu, ben Allah için size soruyorum. Hata onlarda değil bizdedir aziz kardeşlerim. Biz İslam'ı hakkıyla yaşayamıyoruz. Biz Kur'an'ı hakkıyla yaşayamıyoruz. Ve biz kendimizi düzeltmedikçe Allah Celle Celaluhu düzeltecek değildir. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ne diyor? İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir kavim kendi kendini düzeltmedikçe ben onları düzeltecek değilim diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Biz önce kendi kendimizi düzeltelim. Hatayı nefsimizde arayalım. Bakın bir adada 20 tane yarı çıplak kadın ve 20 tane yarı çıplak erkek her gece televizyon kanalı aracılığıyla evimize giriyor.
İzliyorsunuz değil mi? Bir adada neydi ki bellisiz? 20 tane yarı çıplak kız, 20 tane yarı çıplak erkek. Neymiş adı? Yarışma. Ve Müslümanlar oturup bunu izliyor. Müslümanlar bunlara prim veriyor. Elbette ki çıkar senin dinine, imanına hakaret eder. Çünkü bizim gücümüz belli değil. Biz bunları güçlendiriyoruz aziz kardeşlerim. Ve yine biz Müslümanlar olarak müşteri kandırmaya ticari zeka dersek, halkı kandırmaya siyasi zeka dersek, ambulans arkasına takılmaya pratik zeka dersek, şike yapmaya sportif zeka dersek, iyi niyeti suistimala kıvrak zeka dersek, vallahi birileri de çıkar senin dinine, imanına hakaret eder. Suçlu biziz aziz kardeşlerim. Ve biz sahabe gibi dinimize, imanımıza, peygamberimize sahip çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Biz dinimize, peygamberimize, Kur'an'ımıza sahip çıksak, vallahi ve billahi bu dört ayaklılar İslam hakkında havlayamazlar. Serçeymiş. Ne serçesi? Serçe bir hayvanken su içiyor, başını kaldırıp Allah'a şükrediyor. Allah'ı biliyor. Suç bizimdir. Biz İslam'ı hakkıyla sevemedik. Hazreti Muhammed'i hakkıyla sevdiğimizi söylüyoruz. Vallahi sevemedik. Benim gibi hocanın biri tebliğ için bir gün memleketinden çıkıyor. Konuya gireceğim. Zamanım uzun diye rahat konuşuyorum. Tebliğ için memleketinden çıkıyor benim gibi hocanın biri. Yolda diyor ki ben de sahabe gibiyim. Sahabe de memleketini, çoluğunu, çocuğunu terk etmişti. Ben de sahabe gibiyim. Ve uyuduğu zaman rüya görüyor. Bakıyor ki rüyada araba kullanıyor. Arka koltukta Hazreti Muhammed ve ashab-ı güzin sahabeler oturmuşlar. Bir ara araba geri geri kayıyor. Hemen arabadan fırlıyor. Diyor aman bir taş bulayım. Resulullah arabada, Resulullah'a bir şey olmasın. Taş bulmaya gidip geliyor, bakıyor araba durmuş. Arabadaki sahabeler o taş bulana kadar başlarını koymuşlar. Araba geri kaymasın, Hazreti Muhammed'e zarar gelmesin. Biz taş bulana kadar sahabe baş koydu, baş. Onun için dinimize, imanımıza hakaret ediyorlar aziz Müslümanlar. Geçen biri çıktı Hazreti Meryem'e hakaret etti. Ne oldu? Oturmuşuz sosyal medyadan yiğitlik yapıyoruz. Allah kahretsin kahretsin. Hayır. Müslümanlar birlik beraberlik olmalı. Küfür tek millettir. Bakın ard arda birbirlerini sahipleniyorlar.
Biz yan yana gelemiyoruz. Birbirimizin kuyusunu kazıyoruz. Hele ekran elimize geçti mi diğer kardeşimizin kuyusunu kazalım. Ne söz olursa onu söyleyelim. Bu şekilde mi İslam'ı aleme yayacağız? Onun için diyorum aziz kardeşlerim, biz önce kendi kendimizi değiştireceğiz. Kendi kendimize çeki düzen vereceğiz. Ondan sonra bakın bakalım İslam'a hakaret edebiliyorlar mı? Biz alt alta üst üste gelmişiz. İyi dinleyin sözümü. 3 tane biri üst üste korsanız, toplarsanız 3 eder. 1, 1, 1 üst üste korsanız 3 eder. Ama 3 tane biri yan yana koyarsanız 111 eder. Biz yan yana gelmemiz lazım. Yan yana.